Evet çocuklar. <laughs> İkra bugün bir parka gelmiş. İkra, şuradan tut aşkım. Burası küçük biraz. Bak gel. Hadi. Hadi. <laughs> Ama eli acıdı. Acıdı mı? Evet arkadaşlar, burası da çok büyük bir park. Çok güzel şeyler var. Ama çok sıcak. İkra her şeye bindi, her şey. İkra, şuna da binmek ister mi bir tane?
Ben süreceğim.
Bunu kendi başına sürebiliyorsun İkra. Araba gibi aynı. Çok güzel. Bremse, bremse. <laughs> Oo, İkra çok güzel sürüyorsun. Evet çocuklar, İkra bugün başka bir parka geldi. Oynamaya devam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizleri çok öpüyoruz. İkra, bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Biraz da.